Allah'ım şu anda ellerimizi açtık, bizleri huzurundan boş çevirme ya Rabbi. Peygamberimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin şefaatine cümlemizi nail eyle. Bizler onun ahlakıyla ahlaklanmayı nasip eyle. Bizler onun getirdiği Kur'an-ı Kerim'i öğren Kur'an-ı Kerim'i öğrenmeyi, okumayı ve hayatımıza tatbik edebilmeyi nasip eyle. Ya Rabbel Alemin, okumuş olduğumuz Kur'an-ı Kerimleri, Mevlid-i Şerifleri esnasında getirilen salatu selamları, yapılan ve yapılacak olan izzet ikramları dergahında kabul eyle. Hasıl olan sevabı evvelen bizzat iki cihan serveri Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin mübarek ruhlarına hediyeler gönderiyoruz, vasıl eyle ya Rabbi. Hasıl olan sevabı Hazreti Adem'den Peygamberimize gelinceye kadar gelip geçmiş bütün peygamberlerin ruhlarına hediyeler gönderiyoruz, vasıl eyle ya Rabbi. Hasıl olan sevabı Peygamberimizin ehli beytinin, ashabının, tebiinin, tebe-i tabiinin, eynel müçtehidin hazaratın ruhlarına hediyeler gönderiyoruz, vasıl eyle ya Rabbi. Hasıl olan sevabı Kur'an-ı Kerim elden ele, dilden dile, gönülden gönüle bizlere kadar ulaştıran hoca efendilerimizin ruhlarına hediyeler gönderiyoruz, vasıl eyle ya Rabbi. Hasıl olan sevabı bizlere cennet vatanımızı canları kanları pahasına emanet bırakan Çanakkale şehitlerimiz başta olmak üzere bütün şehidi şühedanın ve gazi olduktan sonra vefat eden gazilerimizin ruhlarına hediyeler gönderiyoruz vasıleyle ya Rabbi. Hasıl olan sevabı şu anda bizleri dinleyen, duamıza gönülden el açıp amin diyen kardeşlerimizin ahirete göçmüş olan bütün anne, baba, dost, akraba, yar yarenlerin ruhlarına hediyeler gönderiyoruz vasıleyle ya Rabbi. Hasıl olan sevabı bu mevlidin okunmasına vesile olan kardeşlerimizin ahirete göçmüş olan bütün ölmüşlerin ruhlarına hediyeler gönderiyoruz vasıleyle ya Rabbi. Bizler de ölüm haliyle hallendiğimizde bizlere iman, Kur'an nasip eyle. Bizlere son nefeste buyurun. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluh diyerek çene kapamayı cümlemize nasibi müyesser eyle. Ya Rabbi bizlere dünyada iyilik ve güzellikler ihsan eyle. Bizlere ahirette de iyilikler ve güzellikler ihsan eyle. Bizleri, annemizi, babamızı, çocuklarımızı, devletimizi, milletimizi, vatanımızı her türlü görünür görünmez kazalardan, belalardan, musibetlerden muhafaza eyle ya Rabbi. Sünnet olan Ali kardeşimize, Ali yavrumuza hayırlı şifalar ihsan eyle. Anne babasına bu güzellikleri gösterdiğin gibi daha nice güzellikleri görebilmeyi nasip eyle. Yavrularımızı anne babasına, dinine, devletine, milletine bağlı bireyler olarak yetiştirebilmeyi bizlere nasip eyle. Hasta kullarına şifalar, dertli kullarına devalar, Borçlu kullarına edalar imkanı bahşeyle. Ya Rabbi, kahraman ordumuzu havada, karada, denizde iç ve dış düşmanlara karşı daima mansur ve muzaffer eyle. Birliğimizi, beraberliğimizi daim eyle.
E belki
Birliğimizi, beraberliğimizi bozmak isteyenlere sen fırsat verme.
Ay yapma.
Ya Rabbel Alemin, ülkemiz üzerindeki orman yangınlarının da bir an önce sönmesini, söndürülebilmesini nasip eyle.
Sana yardım et.
Bizlere akıl, fikir ihsan eyle. Dikkatli olabilmemizi nasip eyle. Ya Rabbel Alemin, sen affedicisin, affetmeyi seversin, bizleri de affeyle. Ya Rabbi, sen affedicisin, affetmeyi seversin, bizleri de affeyle. Ya Rabbi, sen affedicisin, affetmeyi seversin, bizleri de affeyle.
Hile arkadan geldiler.
Amin diyen dillerimizi nari cehiminden azad eyle.
Şimdi burada
Es-salatu vesselamu aleyke ya Resulallah. Es-salatu vesselamu aleyke ya Habiballah. Es-salatu vesselamu aleyke ya seyyidel evveline vel ahirin. Ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Cümle geçmişlerimizin ruhu için, Allah rızası için El Fatiha ma'as salavat.